Dostun güzelim dostum, babanın bir gözü kör, öbürü de kör olsun. Ağaçlama ağaçlanır mı? Dibinde kışlanır mı?
Çek diyorum, niye saymıyorsun lan Ali Bey?
Sevi sevi ayrılıp ele bağışlanır mı?
Bak oraya.
Kadırganın başını 7 kere dolaştım. Baktım yok orada sevdam. Oturdum da ağlaştım. Baktım sevdam yok orada. Oturdum da ağlaştım. Oturdum da ağlaştım. Vay vay. Kadırganın başını duvar yaptım taşını. Karakolun başında oy. Kim silerdi yaşını? Yaşlarım aka aka. İnşallah kör olursun. Çok yaşamam ölürüm. O zaman kurtulursun. O zaman kurtulursun.
Fotoğraf çekiyor lan.
Bak oradan sana da çekeyim.
Uzak ver.
Hey.
Muzaffer oldu şimdi. Epey boş varmış şimdi.
Oldu da. Kaç ne kadar bir bakayım.
44 boşmuş. 44 megabayt. Nereden ses alacağız yani? Multimedyadan mı?
Neye çalacağım? Nereden istiyorsun?
Ses şimdi, aha, tamam.
Ses almayacaksın, çekeceksin.
Tamam. İnternet ama ben şeye almak istiyorum.
Direkt kamerayı açsana.
Hemen video mu?
Ne video?
Opsiyona
Video.
video paylaşın.
Evet, bunlardan işimiz yok. Başladı. Bu şey ayarı yapılacak onun. Şey MMS şeysinde çekiyor. Kısa yani çekiyor.
Ha, Halit Ay'da
Hamsi köyü iç tarafı nursuz dağlar çevrili.
Ya ben çekiyorum, size aktarırım ya, problem değil. Ben internetten yollarım sana.
Verir misin?
Hamsi köyü iç tarafı nursuz dağlar çevrili.
Gönderir misin bana internette? Tamam.
Yaşlarım kurumadı sen bu köyden gideli sen.
Ben buna bir türlü ayak çekemedim ya.
Kurumadı yaşlarım oy sen bu köyden gideli.
Ulan benim klibim var orada. Seyretme onu ha.
Seyrettik biz, seyrettik.
Bu da mı? Allah kitabı. Seyrettin mi?
Yusuf çekti bana görüntü.
Yayla yolcu azları, olsam sözün azları, içini de doyursam geçen kışın
Bunun içinde kart yok ha. Kartı çalışmıyor. Yok ki. Sayfa değil. Normal kartı yok.
Nasıl çalışıyor bu?
azları.
Çalışıyor.
Veririm internete.
Sistemleri çalışıyor.
İyi oldu ya.
Altında kart da var.
Ali Sarı klip.
Kadırgaya gidiyor ne daracık
Ağanın klibi varmış.
Ulan sen seyretme onu.
daracık.
O yok, onda değil, onda değil.
Kara ağacın altında oy konuşalım
Muzaffer Halit Ağa'nın klibi varmış, seyredeyim onu.
Ha?
ardadı.
Klibini seyredelim.
Yok, seyretme.
Konuştum güzelimle köye geleceğim hadi.
Müzik klibi mi? Gel İsmet.
Saçlarından bir çile bana
Benim.
Bak bir tane şey
vereceğim hadi, bana vereceğim hadi.
Efendim? He.
Yeter ya, çok daha çekmene gerek yok.
Muzaffer'in orada. Ya şarjım bitiyor ha, tamam mı?
Akü var, bende şarj var.
Şarjım bitiyor, ben ararım seni, tamam mı? Şarjı koyayım da.
Şarj var Bende.
Var mı? Şarjı bitiyor ha.
Var bende.
Bak
Yunus bizim Samsung'un doldurma şeyi nerede? Yeter yeter ya. O kadar uzun çekmene gerek yok.
Olsun, zarar ne? Yükleyeceğim.